Hepinize selam arkadaşlar, ben Kral. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Tower Battles videosuyla daha karşınızdayım. Niye iki kere üst üste Tower Battles atıyorsun diyorsanız bir taktik buldum ve yeni bir tane kule keşfettim. Bunu bu arada belki o kanalı izleyenler vardır, çalmışsın diyebilirler. Bu taktiği Serhat Savcı kanalından aldım. Serhat Savcı mıydı ismi? Aynen, Serhat Savcı'ydı. Abim o kanaldan aldım. Bu arada bunu nereden aldım derseniz dün bu oyun oynarken ben bir skin'e gireyim dedim neler var diye. Bir anda beleşe bu çıktı karşıma, ben de bunu aldım. Bizim şeyimize tek gereken araba. Ama abicim isterseniz ilk önce yeni olarak bir tane girelim. Hadi bakalım. Giriyoruz beyler. Bu arada abicim burada Winter Event'i geldi. Ben o taktikle bayağı kastım. Gördüğünüz gibi 215 kredim, 30 ölümüm ve 20 30 kazanmam ve 20 ölümüm var. Bayağı kazandım o taktikle. Bayağı şey yarıyor. Kualab'a da girebiliyorum onun sayesinde. Kualab'a mı girelim? Kualab'a girersek bizden çıkarlar. Abi ben size açıklamanın zamanı geldi beyler. Ben aslında bu kadar ezik kulelerim yok. Bende Soldier da var. Alt akıyorum. Komando var. Soldier Komando. Petrol zaten vardı. Bir de farm alıyorsun abicim. Son kalan yere de bir tane Avitra atsak. Size açıklamanın zamanı gelmişti. Çünkü abicim elbet bir süre sonra oyunu oynamaya başlayanlar benim onları aldığımı anlayacaktı. O yüzden ben de açıklamak zorunda kaldım. Şimdik. Ben direkt abicim Borderlands abicim en iyi haritalardan biri. Gerçekten. Borderlands en iyi haritalardan biri. Neden derseniz çünkü en zor harita. Ondan sonra Midnight diye gidiyor işte. 4 oldu. Hadi bakalım şurayı bir kapatalım. Direkt 500'e başladık. Ben de şuraya bir tane... Bu arada bunun ilk görünümü sizde böyle olmayacaktır. İlk görünüm normal asker gibi olacak. Aktır abicim. Ben ise abicim parayla bunun görünümü satın aldım. Bu arada gerçekten o kadın gibi beleşti ama. Bunları alıyor abicim, hiç sıkıntı yok.
Başkası başka. Mesela ben bunu satarım söyleyeyim. Korumadı diye satamıyorum. Tamam. Geliyor. Hadi bakalım. Buradan kaçıracaksın ama. Kaçıracak buradan kaçıracak. Ben bunu selliyorum. Onun yerine bir tane farm koyuyorum. Şuraya abicim. Farmı da sellesem ne yapacağım ben şimdi? Neyse abicim biz başka bir şey. Şöyle. Şuradan nasıl bilsem. Çıkalım abi. Geri girelim. Dur. Şöyle. Şöyle geri girelim. Aa, bir şey diyeceğim. Ondan sonra klavyeyle de videoların gelmesini istiyorsanız abicim hemen aşağıdan like'lara banıyorsunuz veya yorumlara böyle o like at lütfen lütfen lütfen. 10 dedim. Zira bir sürü bir sürü kule var. Ben de kule var. Kaç tane kule varmış? 1, 4, 8, 12, 16 kule varmış. Ama şu Zedi bunu bu arada Golden Commando, bu da Golden, bu Golden Sky, bu Golden Commando. Plaza. Bilmeyenler varsa şurada bir skin kısmı var. Abicim Daily Shop diyor. Ben abicim kuleleri ayarlıyorum. Mintravel'den giremeden bir kişiydi uçak vardır o yüzden. Bu uçak farm çıkarsam mı? Yok, farmı geri al. Farm burada, bunun yerine de bunu koyuyorum. Abicim. Hemen şuraya Golden Freddy yazmış ismini ya. Hadi birkaç kişi girmiyor şuraya. Ben de girdim. Artem. İyisin Artem. Fena değilsin valla. Uçak var değil mi? Son gelen kişide uçak olması lazım yoksa ben uçak alacağım. Tuber'ı çıkartıp. Gireyim mi?
Ve parti diyelim. Abi aman video 7 dakika oldu. Abi. O yüzden ben leave diyeceğim ve sola atacağım. Solo'ya giriyorum. Abicim video 10 dakikayı 11 dakika falan olsun diye. Abicim solo'ya giriyorum. Solo'ya girdim, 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 girdim. Şimdi başka biri girdi şu anda, beni oynatması gerekiyor. Atıyor abicim. Survivor mode diyor ve beni oynatıyor. Hadi bakalım. Direkt border geldi abi. Border baya. Border aşırı iyi. Hop direkt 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 direkt. Bir tane abicim. Şşş. Alacak bu abicim. İlk gelenleri bağlıyor. Radyo verdiğimizde acaba ne değişecek diye merak ediyorum. Bu ilk gelenleri alıyor. Abicim. Alıyor abicim. Ondan sonra ilk gelenleri aldı rahatlıkla. Bunu basınca bunu abicim ikinci wave'i de alıyor bu. Hem de rahatlıkla. Alamazsa şuradan geliyor geliyor geliyor. Şurada tıkır tıkır yapıyor, alıyor abicim. Alamayacak büyük ihtimalle. Alamadın değil mi? Püh, sen her zaman alıyordun bu. Bugün alamadın lan. Sen şunlara vur. Hızlılar önemli, hızlılar önemli. Hızlılar önemli hocam.
Şimdi böyle karşılıklı koyduğunuz zaman abicim hiçbir şey bunları tutamaz. Karşılıklı koymak en önemlisi. Hiçbir şey bunu tutamıyor. Şuna bir vurun abicim. Tutmayın küçük enişteyi yapıyorsunuz buna abicim. Tutmayın küçük enişteyi. İki tane koyduk yerlerde abicim. Bunlar bayağı bir idare ediyor bizi. İndirir. Ben bir tane farm koyup hızlıca şey yapsam iyi olur bence. Farm parası gelecek mi? Geldi. Bir tane de geliştirmesini yapalım. Farmdan paramız geldi. Slowlara bak nasıl tıkır tıkır aldılar abi. Görüyor musun? Slowları nasıl aldılar? İki slow kaldı, onu da tıkır tıkır rahat rahat alıyorlar abi. Bir sürü normal geliyor, onları ne yapacağız? Bir şey olmaz ha. Toparlarlar. Bunu satsam. Onun yerine gelsem biraz daha farm koysam olur mu acaba? Oo, bayağı geldi para bunun. O da para versin, ben bunu satarım. Sonra bunu da satarsam. Seni de satmam lazım. Para gelmesi için hadi iki paracık kaldınız. Tuttum ben bunu, iki paracık kaldı. Çabuk çabuk çabuk. Bunu koy abicim buraya. Geliştir bir kere. Sat. Koy. Sat. Nasıl yapacağız biz bu işi? 20 para gerekiyor abi. Geçmemeleri lazım. O zaman bizim dolduracağız bunları. Koy. Koy. Koy abicim. Bir tane daha koy. Bir sürü koydum şu anda. Bir sürü koydum. Bir sıvat var. Neyse abicim. Ben şöyle yapayım da serleyeyim bunları. Oyun bitsin abi. Bitsin oyun. Hadi bit. Hadi bit hocam. Hadi bit. Neyse abicim. Para gelecek lan. Para gelecek vallahi gelecek. Gelecek abi. Bir wave bitsin, bir şey olsun, gelsin para. Skip wave gelse keşke. Ben ne yapacağım onun için? Ne yapabilirim ki? Şu anda sıfır kulem var. Abi bye bye. Hepinize çok kalın. Bye bye.